Sonunda Minecraft'ın ikinci bölümünü çekeceğiz. Bugün işte. İşte bugün bugün. Minecraft. Minecraft'a girelim. Oyuna gitsin, hemen geleceğim. Lan daha girmedi ya. Ah, geldik. Geldik. Evet, setimiz gitmiş. Setimiz mi gitmiş lan? Ha tamam. Ona bir değişiklikler gelmiştir. Sonucu mu oynasak? Biliyorsam ki şey mod mod bakacağım. Evet. Bizim önceki dünyaya inek ya. Nerede bizim o? Evet, evet burada. İkinci bölüm buradan karşınıza işte. Burada işte. Alsana. Şarjım bayağı bir düşük. O yüzden çok dakikalık çekmeyeceğim. on ikiye geçiyor. Üçüncü bölümü de bugün çekeceğim zaten. Hemen. Arkasını çekmeyeceğim ama bir yarım saat çekeceğim bunu çektikten sonra. Evet, en son bir mağaraya gelmiştik. Bu oyun bayağı bir kasıyor çünkü daha yeni girdim. Bu oyun bari bazen bir oyundan atabiliyor. Oğlum örümcek varmış lan. Bir dakika ya, oyun kasıyor. Meşalem, meşalem nereye gitti lan? Meşalemi yok ettiler. Bir dakika ya. Burada birisi var. Şey var lan, şey iskelet. Okçu gel lan buraya. Eskiden bana buna okçu derdik. Lan! Ne oldu az önce? Bir dakika. Ben neyse ben ev yapayım, köy yapayım falan bulayım. Sonraki bölümde de arkadaşımızla çekeceğiz arkadaşlar yani. İki kişi çekeceğiz bu videoyu. Arkamdan zombi mi geliyor? Yok, gelmiyormuş. Arkamdan creeper atlarsa bu sefer söverim. Sevmiyorum var ya, en sevmediğim şey. Oğlum creeper ne ara gelmiş bir de. Yani ev her boktan yapabiliriz yani. Hiçbir o- Lan bende balta varmış. Ben gerizekalı mıyım ya? Minecraft gelmesi için abone olun. Yani beş aboneye özel çektim bunu. O yüzden beş abone olduk diye fark ettim. beş aboneye geçmiştik zaten. Aslında başta sabah baktığımda on altıydı. Çıkmışsınız bazılarınız, ananı satayım. Geri abone olmayı unutmayın. Niye çıktınız ki zaten?
Yani olup da niye çıkıyorsunuz? Odunu bayağı biriktireceğim. Videonun dışında maden bulmuştum ben. İki tane kılıç yaptım. Ama oğlum bir dakika ya. Minecraft'ı bayağı bir unutmuşum. Minecraft'ın yeni sürümünü de görüyoruz da. Oğlum ben de bir ormanlık alanda doğmuşum lan. Köy falan bulmak lazım ya. Ananı satayım iskelet. O buraya gelecek, o buraya gelecek, o buraya gelecek. Kardeşim hayır, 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 hayır. Buçuk kalp var. Ya oğlum. Oyun çok oyun çok zorlaşmış ya. Ya şunları da koy. Ne gerekiyor? Yeter lan. Nasıl sevmiyorum ben bu iskeletleri ya. Benim zaten Allah kahretsin senin. Oyunun en sevmediğim şeyi iskelet var ya. Köpek evcilleştireceğim. Bu is iskeletler köpeği öldürsün ya. Oğlum tavuk ölmüş lan burada. El Fatiha. Alayım bari. Çalışma masam var. Var. Ya ananı sikeyim. Lan çalışma masam orada kaldı. Run. Bir blok kırayım da öldüreyim bunları. Bir blok daha kırmam lazım. Lan bebek zombi de varmış. Oğlum senin benim benim kim olduğumu bilmedin lan. Ananı Kanka ciddi misin ya? Ya oğlum! La bebek. Git lan. Yeme beni yeme. Babanı ye babanı. Ulu ulu ananı satayım. Yeter lan. Amını. Ben eski efsanelerdenim ha. Allah. Oğlum çok sinirlendirdiniz beni. Şeyimi de alamadım çalışma masamı da ya.
Oyundan atarsa zaten videoyu durdururum, hemen oyuna geri girerim. Evet, videoyu da çevrim dışı bırakabiliyor niyeyse. Onları da yaptık. Önceki bölüm dört dakika çekmiştim. O, o hata yüzünden çektim. Ananı. Ya oğlum yeter artık, yeter. Bu oyun beni sinirlendirmek mi için yapılmış? Ya Green Green mod tanıtım videosunda yedi.